İlk öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi 1258'de Söğüt'te doğdu. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Hatun'dur. Osman Gazi, Ertuğrul Bey'in üç oğlundan birisidir. Osman Bey diğer kardeşlerinden büyük değildi. Fakat adeta bir idareci olarak yaratılmıştı. İdarecilik hususunda çok büyük yetenek sahibiydi. Babası vefat ettikten sonra diğer bütün beyler ittifakla Osman Bey'i aşiretin reisi olarak tanıdılar. Osman Bey, beyliğin başına geçtiği zaman 23 yaşındaydı. Uzun boylu, geniş göğüslü, kalın ve çatık kaşlı, eğra gözlü ve koç burunluydu. İki omuzları arası oldukça geniş, vücudunun belden yukarı kısmı aşağı kısmına oranla daha uzundu. Çehresi yuvarlak ve teni buğday rengindeydi. 1281'de 23 yaşındayken Kayı boyunun yönetimini üstlenen Osman Gazi, ata binmekte, kılıç kullanmakta ve savaşmaktaki becerisiyle ün kazanmıştı. Aşiretin ileri gelenlerinden Ömer Bey'in kızı Malhun Hatun'la evlenmiştir. Bu evlilikten ileride Osmanlı Devleti'nin başına geçecek olan oğlu Orhan Gazi doğmuştur. Osman Gazi sık sık dergahına gittiği ahi şeyhlerinden Şeyh Edebali'nin görüşlerine değer verir ve ona büyük saygı duyardı. Osman Gazi bir gece Şeyh Edebali'nin dergahında misafirken kaldığı odada bulunan Kur'an'a hürmeten uzanıp yatmamış, oturduğu yerde uyuyakaldığında bir rüya gördü. Sabah olunca rüyasını Şeyh Edebali'ye anlattı. Efendim, rüyama girdiniz. Göğsünüzden bir nur çıktı. Yükseldi, yükseldi. Sonra benim göğsüme girdi. Göğsümden bir çınar ağacı büyümeye başladı. Büyüdü, yeşillendi. Dal budak saldı. Dalların gölgesi bütün dünyayı tuttu. Rüyam ne manaya gelir? Şeyh bir süre sustuktan sonra şöyle dedi. Müjdeler olsun ey Osman. Hak Teala sana ve senin evlatlarına saltanat verdi. Bütün dünya evlatlarının himayesinde bulunacak. Kızım da sana eş olacak. Bu olaydan sonra şeyh kızı Bala Hatun'u Osman Bey'e vermişti. Bu evlilikten Alaaddin doğmuştur. Osman Gazi siyasi ve askeri faaliyetlerine Bizans toprakları üzerinde başladı. 1281 yılında Kayı Boynu'nun beyi oldu. Osmanlı tarihinin ilk savaşı Bursa'nın İnegöl kazasına 10 kilometre uzaklıkta bulunan Hamza Bey köyünde gerçekleşen Ermeni Bele Savaşı'dır. Bu savaşta Osman Gazi'nin yeğeni Bay Hoca şehit düştü. Osman Gazi İnegöl Kalesi'ni fethedince eline geçen ganimetlerden bir kısmını Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'a gönderdi. Sultan o kadar memnun kaldı ki Osman Gazi'ye bir fermanla emirlik payesi verdi. Sultanın fermanıyla armağanlarını Karabalaban Çavuş getirmişti. Armağanların arasında istiklal sembolü sayılan tuğ, alem, davul, nakkare, ayrıca adalet ve hakkaniyeti temsil eden bir ak sancak göndermişti. Böylece daha sonra Tablo Ali Osman adıyla anılacak ilk mehter takımı kurulmuş oluyordu.
1285'te Kulucahisar Kalesi fethedildi. Bu kalelerde Tekfur denilen Bizans askeri valileri hüküm sürüyordu. Osman Gazi'nin arka arkaya kazandığı kaleler Selçuklu Sultanı 3. Alaaddin Keykubat'ın dikkatini bir kez daha çekti. Eskişehir ve İnönü taraflarını Osman Gazi'ye verdi. Osman Gazi 1291 yılında İnegöl Tekfur'uyla savaşıp Karacahisar'ı aldı ve beyliğin merkezi yaptı. Kalenin kilisesi camiye çevrildi. Osmanlı oluşumunun ilk bilgilerinden Dursun Faki Osman Bey adına ilk kez bu camide hutbe okudu. Hükümdarların isimlerinin hutbede anılması en önemli hakimiyet nişanıydı. Daha sonra Osman Gazi Sakarya taraflarına akınlar düzenledi. Osman Gazi askeri, siyasi ve sosyal faaliyetlerine hızla devam ederken Selçuklu tahtı boşaldı. İlhanlılar Anadolu Selçuklu Sultanı 3. Alaaddin Keykubat'ı yenmiş ve sürgüne göndermişlerdi. Selçuklu Devleti artık hükümdarsızdı. Böyle gidemezdi. Yeni bir oluşuma ihtiyaç vardı. Bunu dikkate alan Osman Gazi bağımsızlığını ilan etti. Bazı kaynaklarda Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi olarak 27 Temmuz 1301'i veriyor. Bu tarih Osmanlı kuvvetlerinin Bafeus Savaşı'nda Bizans ordusunu yenilgiye uğrattığı tarihtir. 1300'de fethedilen Yenişehir Kalesi bu tarihten bir yıl sonra kuruluş aşamasındaki Osmanlı Devleti'nin başkenti olacaktı. 1302'de Bizans İmparatorluğu ordusuna karşı Koyunhisar'da yapılan savaştan Osmanlılar galip çıktı. 1300'de İznik kuşatıldı. Marmaracık Kalesi fethedildi. 1306'da yapılan Dimbos Savaşı sonunda Kestel, Kete ve Ulubat kaleleri fethedildi ve Osmanlı tarihinin ilk askeri antlaşması imzalandı. 1308 yılında ise Karahisar fethedilip bölgenin önemli ticari ve sosyal merkezlerinden olan İznik sıkıştırılmaya başlandı. Osman Gazi'nin siyasi dehasını gösteren önemli bir olay da Bizans'ın ticari yollarına hakim olarak Bizans'ı zor durumda bırakmasıydı. Zaman zaman Bizans halkından ve tekfurlarından Müslüman olanlar vardı. Harmankaya tekfuru Köse Mihal de bunlardan biriydi. Müslüman olup kalesiyle Osmanlılara katıldı. Lefke, Mekece ve Akhisar dolayları onun gayretleriyle ele geçirildi. Son olarak Bursa'yı da kuşattı. Ama Bursa'nın fethi ona değil, oğlu Orhan Gazi'ye nasip olacaktı. Osmanlı'nın Anadolu'da kök tutması açısından Bursa büyük önem taşıyordu. Bizans'ın Anadolu'daki en güçlü ayağı kırılacak, moral açıdan da büyük zararı olacaktı. Zaten Osmanlı Devleti'nin kuruluş amacı Bizans fethiydi. Osman Gazi bilinçli bir şekilde Bizans'ı zorluyordu. Bizans'ın fethini bir peygamber vasiyeti olarak algılıyordu. Kendisinden sonraki tüm Osmanlı hükümdarları da aynı amaç doğrultusunda hareket edeceklerdi.
Bu arada Karatekin, Ebesuyu, Tuzpazarı, Kabucuk ve Keresteci kaleleri fethedildi. Osman Gazi'nin yakın arkadaşlarından Akçakoca kendi adıyla anılan Kocaeli bölgesinde Osmanlı topraklarına kattı. Osman Gazi yaşlanıp hastalandığı için 1320 yılında devlet yönetimini oğlu Orhan Gazi'ye bıraktı. Bir de vasiyette bulundu. Oğul Orhan, Bursa'yı aç gülzar eyle, beni de gümüşlü kümbetin altına defneyle. Yerine vekil bıraktığı Orhan Gazi 1321'de Mudanya ve Gemlik, 1323'te Akyazı ve Ayanköy, 1323'te Karamürsel ve Karacabey, 1325'te de Orhaneli'yi fethetti. Osmanlı Beyliği'nin yüzölçümü 16.000 kilometre kareye yükselmişti. Babası Ertuğrul Gazi'den devraldığı toprakların yüzölçümü ise 4800 kilometre kare civarındaydı. Toprakları 3 mislinden fazla büyütmüştü.